Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok. Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun? Yanıldın. Her ikisi de değilim. Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Savaş büyüsü beklemedi.
Monyan İmparatorluğu'nun kralı namuslu değil.
İlk kan. Tamam.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Saldır!
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır. Kılıç dansı zamanı.
Takımın kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin. Toplan! Katledildin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer. Kılıç dansı zamanı.
Takım arkadaşın katledildi.
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Düşman katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kılıç dansı zamanı.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Bir düşmanı katlettin.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Seri katil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Savaş büyüsü hazır.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Kılıç dansı zamanı.
Düşman katledildi. Seri katil.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıç.
Kuleniz yıkıldı.
Ulti hazır değil.
Saldır. Kana susamış. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Seri katil. İkide iki.
Görgü mü? Kılıç dansı zamanı.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Ulti hazır değil.
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu.
Durdurulamıyor.
Gün ışığı zayıfladığında Kılıç dansı zamanı.
Düşman katledildi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kılıç dansı zamanı. Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Kana susamış.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer. Kılıç dansı zamanı.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Tamam. Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Takımın bir kule yıktı.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Rakipsiz.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Durdurulamıyor. Efsanevi. İkide iki. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun?
Ezip geçti.
Kılıç dansı zamanı.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Rakipsiz.
Harika oyun.
Tamam.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer. <laughs>
Takımın lordu katletti.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Efsanevi.
Kılıç dansı zamanı.
Efsanevi. Buraya kadar. İkide iki. Efsanevi. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. İkide iki.
Kılıç dansı zamanı.
Efsanevi. Zafer.